Selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yorum ve beğeni yapmayı unutmayın. Meloş bugün dışarıda biraz hava alsın. Meloş'um. Nasıl gelişmiş öyle? Aferin benim kızıma. Güneşleniyor musun? Oy. Oy benim Meloş'um. Benim Meloş'um. Esneme de yapıyor kızım. He? Şerefsiz kızım. Meloş gel. Gel kızım. Gel kızım. Gel kızım gel. <laughs> Ay benim maşallah benim kızıma. Maşallah benim kızıma. Maşallah. Benim yedi bela üstü geliyor. Polat baba. Yedi bela. <laughs> Bak. O da Meloş başlıyor yine kavgaya. Polaş'ım. Polat'ım. Ne yapıyorlar oğlum bunlar sana? He? Abdurrahman, İbo, İbo arılar çıkmış. Hadi içeri gidelim baba. Arılar çıkmış, bize vururlar. Hadi. Canavarlar geldi buraya, canavarlar. Zana Hanım burada yatıyor. Gel buraya gel, sana vururlar. Gel oğlum koş. Polat. Polat şimdiden Feride'ye mi göz diktin kızım oğlum? Gel. İbrahim gel. İbrahim. İbrahim Paşa. Gel oğlum. Çatıdan düşen kar daha geçmemiş. Azat ne arıyorsun orada? Azat. Meloş. Aferin benim kızıma. Benim kızım bile içeri gelmiyor. Çok akıllı. Polat Reis. Ne yapıyorsun sen burada? Cesur. Cesur. Cesur akşam çok güzel bir dayak yiyecekti. Erken müdahale ettim. Ne oğlum? Akşam erken müdahale ettim. Yoksa kapının içine koymuştu. Evin kapısının içine. Saat gece 1.30'du. 1.30 civarıydı falan. 1.20, 1.30 civarı falan. Bırakmıyordu dışarı çıksın. Yani en sonunda baktım olacağı yok. Cesur'u götürdüm, bağladım yine. Yapacak bir şey yok. Arılar komple dışarı çıkmış. Havalar ısınınca mübarekler dışarı çıkmış. <laughs> Polat sana vurdular. Vallahi arılar şimdi çok fenadır oğlum. Meloş! Melinda! Kızım! Gel. Azat! Azat! Kuyruğuna bak. Oğlum sen ne arıyorsun burada? Gelem sana yardım mı edem? <laughs> Gelem sana yardım edem. Şerefsiz. Çık oradan, çabuk çık oradan. Çabuk çık oradan. Çabuk hadi.
Burayı da biraz alalım. Yere.
Baba, baba, baba.
Efendim oğlum, efendim oğlum. Sen de mi çekiyorsun? Çek babacığım. Şöyle baştan başa bir duvar yapacağım. Yani üstünde benim niyetim var. İncir, şöyle nar ağacı falan, üzüm bağı falan olur. Yani kararsızım. Sizin de fikrinizi almak istiyorum. Şimdilik yüksekliği bu kadar yeter. Bağdan çıkan bahçeden çıkan taşlarla üstünü yavaş yavaş toparlarız. Şöyle solucan da çıkmaya başlamış. Bununla iyi balık yakalanır.
Bana
Burayı biraz daha düzeltelim. Biraz daha yükseltsek yani harika olur. En azından buranın seviyesine daha düzgün görünür, daha güzel olur. Yavaş yavaş bir şeyler yapacağız. Zaten burayı da yıkacağım. Burayı da yıkacağım zaten. Biraz yanaş bu tarafa. Burayı da yıkacağım. Şöyle buraya ağaç falan dikmeyi düşünüyorum. Efendim oğlum. Ne? Sen de mi çalışacaksın? Sen de gel çalış oğlum. Bugünlük buraya kadar yapayım. Yarın da ileriye kadar yapacağım. İnşallah. Bakalım yavaş yavaş yapmamız lazım. Havalar güzel oldu çünkü. Ondan sonra sebze yerimizi komple bir çift sürmemiz lazım. 4 çeker, 4 çeker. Onunla çift süreceğim.
Baba.
Efendim oğlum? Ne? Aferin benim oğluma. Sen de mi çekiyorsun? Tamam.
Baba. Baba.
Azat da gelmiş bize yardım etmeye. Ha oğlum? Koçum. Aslan oğlum böyle. Baba. Babacığım. Azat'ın şu kafa yapısına baksanıza arkadaşlar. Şimdi baba. Sen Azat'ı seviyor musun? He? <laughs> Seviyorsun. Bir dakika dur. Ama Azat'ın şu kafa yapısına baksanıza. Yani tam bu var ya bir meydancı olacak, meydancı. Yapma. Öyle yapma bu şey. Sen de onu seviyorsun. <laughs> Aferin benim oğluma.
Aslan da. Aslanım. Aslanım.
Bir kavga ediyorlar. İbrahim Paşa daha çok seviyor köpekleri. Ama bu Azat var ya, bu Azat çok can yakacak, çok. Azat. Canavarlarla hayvanları saldık. Gidiyoruz. Azat, Frida. Bir de size güzel bir sürprizim var. Soros Reis de burada zaten. Bir de Meloş Sultan. Bir de Meloş Sultan hayvanlara gelmiş. Aferin benim kızıma. Öyle. Sen var ya bir canavar olacaksın, canavar Meloş, Meloş. Azat'ım gel oğlum. Bizim burada kar diye bir şey kalmadı. Sadece yukarıda bu iki gün içinde bir sürü kar gitti yerden arkadaşlar. Yani acayip şekilde bir kar gitti. <laughs> Meloş! Canavar olmuş, canavar. Daha nerede? Sen daha var ya bu dağları aşacaksın, dağları. Yazın ortasında o sıcaklığında hayvanlara geleceksin. Hele var mı kurtulmak? Azat Reis yine önde. Üç tane cengaverle bugün hayvanlara gelmişim. Zaten benim en çok sıkıntı çektiğim bu yıl olacak. Bundan sonra bu üçü yetişse, zaten Soros da yetişse bana yeter arkadaşlar. Zaten Polat Reis var. Cesur var, Zana var. Azat. Azat aynı annesi gibi. Bir dakika yerinde durduğu yok. Psikopat mısın oğlum sen? Hayvanlarımızı böyle saldık, ileriye doğru gidelim, bir tur atalım. En azından. <laughs> Ulan oğlum. Ya dağda da mı kavga? Valla sen dövsün. Melo döv onu. Meloş döv onu. Meloş bu sefer sen döv. Meloş bu sefer sen döv. <laughs> Yo Azat. Azat sen dağda da mı rahat durmuyorsun Azat? Kuyruğuna bak, kuyruğuna bak. E nasıl ya, hadi. Hadi. Frida'ya öyle kafa tut. <laughs> Öyle kavgacı arkadaşlar, böyle kavgacı. Günün 24 saati kavga etse hayatta bıkmaz. Vallahi 24 saat kavga etse bıkmaz. Bak, bak Meloş Frida'nın tarafında. Vay maşallah benim kızıma. Bakın arkadaşlar, nazar etmeyesiniz. Bir maşallahınızı alırız. Benim kızıma bir maşallahınızı alırız.
He Meloş? Şşt. Kızım. Meloş'um da 4,5 aylık. Azat Reis de onlar 4 aylık oldular. Meloş onlardan bir 19-20 gün onlardan büyüktür. Bir tane kıdik yavru keçilerle beraber gelmiş. Sus. Sus sus biraz sus ha, biraz sus ha. Hem otlanıyor hem bağırıyor. <laughs> Üçkağıtçı seni. Bu dişidir arkadaşlar. Erkek değildir. Sen nereye gidiyorsun prensesim? Şşt. Kızım. Meloş gel Azat gel. Ya 3 tane cengaver maşallah ya bunlara. Hiç beklemedim. Şekilde beklemedim. Şekilde gelişiyorlar. Yani Allah muhafaza etsin inşallah. Nereye gidiyorsunuz? Arkadaşlar yeni çobanımız. Yeni çobanlarımız. Meloş arkadan geliyor. Hayvanların içinde o ikisi de. Zaten Azat Reis önde gitmesi hayatta olmaz. Frida zaten yani 7 bela. 7 bela üstüne o. O da 7 bela. Lan sen kimin oğlu olduğun bellidir oğlum. Kimse seni bana anlatmasın. Meloş! Meloş! Melinda! Kızım! Prensesim gel. Melinda hayvanlara gelmiş. Ha sen annen o mu? Şerefsiz bırak annen otlansın. Burada zor önlerini aldım. Biraz ya ıslandılar ya. Keçi böyledir. Biraz ıslandığı zaman direkt eve kaçar. Bunların yine Allah'tan önünü alabildim. Benim mesela eski keçilerim, o sattığım, onlar bir damla yağmur sırtlarına döyseydi nefessiz evde alırdılar. Kesinlikle yetişemezdin. Ama şöyle gördüğünüz gibi yavaş yavaş otlarımız çıkmaya başladı. Ortam biraz yeşilleşti. Tarlalar biraz yeşil oldu ya. Özlemiştik vallahi, çoktandır böyle görmedik.
Gerçekten çok özlemiştik. Ama maşallah böyle bir haftaya kadar inşallah yani hayvanlar rahatlıkla daha kendini doyurabilirler. Çünkü samanları falan, arpaları falan az kaldı. Yani bir daha yetmez diye vallahi korkuyoruz. İnşallah yani yeter. Bir 10 güne kadar, 15 güne kadar falan yeterse harika olur. Çünkü ondan sonra da hayvanlar yani rahatlıkla ve rahatlıkla kendini doyurabilirler. Nereye gidiyorsunuz? Başladılar yine. Başladılar yine eve kaçmaya. Arkadaşlar, kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanetsiniz. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.